Merhabalar sevgili teraziler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili dostum, lütfen fincanına doğru odaklan ve niyetlerini yüksek sesle söyle. Yüksek sesle söyle ki doğa enerjini alsın diyelim. Hadi bakalım başlayalım. Neyse halin çıksın falın dediğim fincanı senin için açıyorum bakalım. Çok karmaşık bir fincan. Kafanız çok karışmış. Şöyle sizlere de göstermek istiyorum. Bakar mısınız karışıklığa? Gördünüz mü? Hepsini tek tek yorumlayacağız. Merak etmeyin. Şöyle bir bakalım. Evet. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi sevgili terazi, burada çok güzel bir atın üzerindesin. At şahlanıyor. Bildiğiniz şaha kalkıyor. O kadar harika ki. Ve kafanızın tam üzerinde bir kalbin olması, arkanızdan bir gelinin gelmesi. Kadın ya da erkek olun fark etmez. Burada bir evliliği söylüyor. Hatta mutlu bir evlilik yapacağınızı. Ya da eğer evladınız varsa, bekar evladınız varsa, evlenemiyor dediğiniz takdirde evladınız merak etmeyin, yaşı geldiği sürece, yani o herkesin yaş kısmı biraz farklıdır. Ee, ve inşallah bir kişiyle tanışacak ve hanenize güzel bir evlilik doğacak diyelim. Açar açmaz bunu gö- gördüm. Ee, o yüzden söylüyorum. Ve bir de arkadaşlar, eğer bunu e, farklı bir şekilde yorumlarsak, eğer hayatımda aşk istemiyorum diyorsanız bu bir uçan at yerine de geçer. Yani şaha kalkmış bir at, artık uçmaya hazır bir at olarak da görülür bizlere. Ve bu da duaların kabulü, dualarımı söyledim ve yerine ulaşmasını bekliyorum diyebilirsiniz. Bu konuda arkanızda bir kalbin olması da yüreğinizden gelen duaların kabul olacağını gösterir. İnşallah bu dualar belki de birinin <coughs> özür dilerim. <coughs> Birinin desteğiyle birlikte güzel bir duanın kabulü olacağını da görebilirsiniz. Ve şöyle ilerlediğimde, baktığımda bir yılanla burun buruna olduğunuzu görüyorum ama bu şifa bir yılanı. Şifa, şifayı alacaksınız diyebilirim. Belki de hayatınıza zor bir dönemden zor bir ameliyata gireceksiniz ya da zor bir e, tedavi süreci içerisindesiniz. Bu konuda bir şifa beklentiniz var. Olumlamanızı yapın. Allah büyüktür sevgili dostlarım. Ee, her derdin şifası vardır, merak etmeyin. O yüzden kendinizi kötü hissetmeyin bu konularda. Elbette ki o şifa sizi bulur. Önemli olan mutlu kalabilmek. Vücudun, ruhun en e, iyi panzehiri nedir? Mutluluktur, umuttur. O yüzden umudumuzu kaybetmeyeceğiz, mutlu olacağız. Her şey bizim için güzel olacak.
Ve isminizde veya soy isminizde Trabzon'un T'si varsa iki vakit içerisinde ikisi on ikisi yirmi ikisi gibi düşünebilirsiniz. iki saate iki haftaya kadar da olabilir tabii ki bu süreç. Ve burada hakkınızda konuşan bir kadını alt edebilirsiniz. Özellikle suratı tombul bir kadın olarak görünüyor burada. E, dikkatli olun, hakkınızda bir şeyler söyleyecektir. Ve yüz yüze gelebilirsiniz, yüzleşebilirsiniz bu kadınla. Biraz yüzleşmekten korkuyor çünkü dedikodu yapan insan böyledir. Yani söylediğinin arkasında kalmak istemez. O yüzden e, inkar edebilir bazı şeylere, dikkatli olun diyelim. İş hayatınızda, iş yerinizde e, birileri ortalığı karıştırmış olabilir. Etraf bir anda böyle e, bir savaş alanına dönmüş olabilir. Siz bunun dışındasınız, siz sadece izleyensiniz diyebilirim. İş yerinizde bazı karışıklıkları fark edeceksiniz. Bakar mısın, herkes kendi ayağına sıkıyor diyebilirsiniz. Böyle bir durum söz konusu. Ee, biraz tuhaf bir süreç içerisinde olacaksınız. İş hayatınızda birçok insanın koltuğu sallanacak. Bunu gösteriyor. Silah çıkmış. Silah sevgili dostlarım erken gelecek bir haberi gösterir. Bir haber bekliyordunuz. Hatta e, sonucu taşıyan bir haber bekliyorsunuz. Belki sağlık sonuçlarını bekliyorsunuz. Belki e, hani bir yere bir başvuru yaptınız, onu bekliyorsunuz. Ya da bir söz söylediniz, dönüşünü bekliyorsunuz. Bir cevap bekliyorsunuz. İşte burada e, o şeyin, o cevabın geleceğini gösteriyor bizlere. Bir de askerlikle alakalı durumlar olabilir. Evladınız askerdeyse onu bekliyorsunuzdur ya da e, askerliğinizi tecil, tescil, e, tecil ettiriyorsunuzdur. E, askerlik haberi bekliyorsunuzdur. Böyle şeyler olabilir. Birçok anlamda olduğu için o yüzden e, söylüyorum sevgili dostlarım. Ve burada kaşık var arkadaşlar. Kaşığı tutuyorsunuz böyle e, ağzınıza doğru götürmeye çalışıyorsunuz. Kaşığın içerisinde sadece tane tane alıyorsunuz bir şey. Her şeyde temkinli yaklaşıyorsunuz. Diyorsunuz ki eğer birden fazla bir şeyi alır ağzıma atar, atarsam boğulma riskimin olabileceğini düşünüyorum. O yüzden tek tek alıyorum diyorsunuz. Her bir şeyde şüpheci ve temkinli tavırlar sergiliyorsunuz. Çünkü hani bu insanın hayatında yaşadığı şeylerden dolayıdır. O yüzden temkinli da- davranmaya çalışır. İri iri gözlerinizin olduğunu görüyorum. Gözler dünya üzerinde görünen e, birçok şeyi gösterir bizlere. E, buradaki dünyevi şeyleri gördüm demeyi gösterir. Dünyevi şeylerde gördüğüm olumsuzlukları tarttım, gördüm, gözlerim irildi ve büyüdü. Her şeyi görmüş oldum diyorsunuz burada. Kaşlarınız çok net bir şekilde çıkmış sevgili dostlarım. Gözler, kaşlar, mizacınıza yön vereceksiniz ve hatta bazen mizacınıza yön veremediğiniz konularda karşı tarafa e, mizacınızla bir şeyi aktarabilirsiniz. Yani her şeyi gizleyemiyorum diyebilirsiniz.
Yengeç görüyorum arkadaşlar. Şimdi yengeç e, burada yalancı bir insanı temsil eder. Sembolü bu şekildedir. Yalancı, e, bir dediği bir dediğini tutmayan, iki yüzlü, yüzsüz bir insanı temsil eder. Dikkatli olun, etrafınızdaki insanlar bu bir kadın olarak görünüyor. Tepesinde ay var çünkü. Ay demek kadını temsil eder. Dişil bir enerjiye sahiptir. otuz rakamını görüyorum. otuz, otuz yaş deyince çok önemli bir yere sahip. Yani siz otuzunuzda ya dünyayı değiştireceksiniz ya da kendinizce bir şeyleri değiştireceksiniz otuzunuza geldiğinizde, ya da eğer otuz yaşını geçmişseniz sizin değişim ve dönüşümünüzü destekleyen bir yaş olmuş diyebilirim. otuz yaş deyince böyle bir irkiliyorsunuz ya da böyle bir evet bu benim dönüşümümdü diyebildiğiniz anılara sahip olduğunuz bir yaş olabilir. Ve burada bir, e, bir kere böyle sanki ölümle e, yüz yüze gelmişsiniz resmen. Yani herkesin hayatına gelmiş olabilir böyle şeyler. Hani bir şey olur, çok korkarsınız ya, ay önem, hani neredeyse bu korkudan ölecektim ama bu işin üstesinden geldim diyebilirsiniz. Ya da ciddi bir rahatsızlığın üstesinden gelmişsinizdir. Bunlar olabilir. Allah herkese göstermesin bu durumu. İnşallah e, şifa aradığınız yerde şifalanın diyelim. Terazi burçlarını çok severim. En yakın arkadaşlarım terazi burç, burçtur. O yüzden sizlerin başına bir şey gelmesini istemem. Kimsenin başına gelmesini istemem. Tabii ki. Ayrık dişler görüyorum burada. E, ayrık dişlerin olması bazı konuları net bir şekilde ele alamadığınızı gösterir. Kafam karışıyor bir konuyu ele alınca arkasından başka bir şey çıkıyor. O yüzden ne yapacağımı şaşırıyorum. E, yani biraz bazı şeylere ara vermem gerektiğinin farkındayım diyebilirsiniz. O yüzden biraz böyle ara verin. Daha iyi düşünün, daha iyi düşünmeye çalışın. Ve burada bir ejderha görüyorum arkadaşlar. Ejder daha doğrusu. Ejderin görünmesi burada güce kuvvete e, sahip olmayı gösterir. Ve aynı zamanda bazı şeyleri yıkabilmeyi, bazı tabuları yıkabilmeyi bizlere gösterir. Çok önemli bir semboldür. Hem Asya kültüründe hem de Osmanlı kültüründe çok fazla kullanılan, hatta şakayık bitkileriyle birlikte çok kullanılan bir figürdür. O yüzden değişim dönüşümü gösterir bizlere. Ee, Osmanlı kültüründe de böyle bir sembole sahiptir. Sembol yorumuna sahiptir. O yüzden e, çok önemli mevzular içerisinde değişim dönüşümü görebilirsiniz. Bir anda değişebileceğiniz konular, bazı kalıpları yıkabileceğiniz durumlarda olacaktır. Karşınızda buzdolabı, buzdolabı gibi bir insan var. Ne desem tepki yok diyorsunuz. O yüzden e, karşınızdaki insanı uyarabilir. Onun, e, onunla alakalı böyle e, konularda e, rahatsız olduğunuz mevzuları dile getirebilirsiniz. Ben bu konudan rahatsızım, lütfen bu durumu kendince değiştirmeye bak diyebilirsiniz.
Geyik çıkmış. Geyik sevgili dostlarım itibar görmeyi, itibarlı olmayı, iş adamlığı veya iş kadını olmayı bizlere gösterir. İnşallah güzellikler olsun, yükselmeyi gösterir bizlere. Yükseleceksiniz diyor ee, burada. Ee, ve burada sevgili dostlarım hashtag görüyorum. Yani e, iki çizgi ve de yan böyle iki çizgi olur ya. Aynen o şekilde hashtag kare tuşu, yani o telefonunuzdaki gördüğünüz kare tuşu var ya, o. Onu görüyorum. Yani burada bunun olması e, artık bazı şeyleri çizik attım. Artık bazı şeyler benim için e, hapisten başka bir şey değil. O benim bir prangam gibi düşünebilirsiniz. Onu bir hapis demirlikleri gibi düşünebilirsiniz. O yüzden bazı prangalarımdan kurtuluyor, özgürleşmeye çalışıyorum diyeceksiniz. Bir şeyi kapatmak, bir konunun arkasını kapatmak gibi de düşünebilirsiniz. Tamam, ben bu konuyu artık kapattım, daha fazla konuşmak istemiyorum da diyeceksiniz. Bir kaftan giymişsiniz arkadaşlar. Kaftanın giymesi gizli işlere e, adım atacağınız, dedektif gibisiniz mübarek. E, böyle dedektif gibi o işin peşini, izini süreceğiniz durumlar olacaktır. Kimsenin de sizi fark etmesini istemiyorsunuz bu ilişkilerle e, iç içe olduğunuzu göstermek için. Ve bir sinek var. Sevgili dostlarım, sinek de e, sizden nemalanmaya çalışan bir insan etrafınızda dolaşabilir. Sizden fayda sağlamaya çalışan, sizden yarar sağlamaya çalışan birileri olabilir ama bir yanar dağ gibi patlayacaksınız. Bu sineklerden kurtulacaksınız. Bunu gösteriyor bizlere. Şimdi bir de tabağımıza bakalım. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım. Vermiş olduğum emeğin yalnızca karşılığını beklemekteyim. Muhakkak beğenilerinizi bekliyorum. Ee, videomu beğenirseniz çok memnun olurum. Yorum yapmasanız bile beğeniniz benim için önemlidir. Sağ olun, var olun. Şimdiden sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Şöyle sizlere de göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Çok yoğun bir fal arkadaşlar. Her bir sembolü yorumlayabilmek için çok dikkatli olmaya çalışıyorum. Sizlere doğru bir hizmet vermeye çalışıyorum. Şöyle bir bakayım isterseniz, sizlere de gösterdim. Bir çocuğu böyle havaya atıyorsunuz arkadaşlar. Burada neşelenmeyi gösterir. Ee, inşallah neşeleneceğiniz günler var yakında diyebilirim burada. Ve resmen böyle D N A sarmalı çıkmış arkadaşlar. Kendi iç benliğinizdeki gizli kalmış şeyleri ortaya çıkarabilirsiniz. Ee, bir huyunuzu yeni fark edebilirsiniz. Bunlar da olabilir tabii ki. Ve burada S var. S yazıyor arkadaşlar. Bir şeylere ara vermeyi gösterir. Ee, ya da fırtına gibi esebilirsiniz. Bazı konularda e, bu durumu silip süpürmek istiyorum deyip böyle bir anda esebilir, gürleyebilirsiniz. Bu durumlarda olabilir. İki anlamı vardı. İki anlamını da söylemiş oldum. Artık hangisi size uygunsa lütfen kendinize alın.
Merdiven düşünün, merdiveni bir iniyor bir çıkıyorsunuz. İnişli çıkışlı bir e, süreç içerisinde olduğunuzu söyleyebilirim. İnişli çıkışlı olaylarla ilgileniyorsunuz. Ve burada bir e, iniyor, hani bir basamak iniyor, iki basamak çıkıyorsunuz. Hayatımda çoğu şeyi gördüm, dibi de gördüm, yukarıyı da gördüm. O yüzden kendimce bir orta yolu bulmaya çalışıyorum diyebilirsiniz. Eşitlikçisiniz, dengelisiniz. Salıncak var, sallantılı olan olayları ele alacaksınız ve bu olayların çözümünü kavuşturacaksınız. Diğer elinizde de anahtarı sıkı sıkıya tutuyorsunuz. Bu ev konularıyla alakalı sallantıda olan mevzularda olabilir, araba mevzusu da olabilir. İşte bunlarla alakalı konular çözüme kavuşacak dedik. Ve burada arkadaşlar çok düşündüğünüz bir mevzu var. Hanenin içerisinde resmen volta atıyorsunuz. Yani burada birçok şeyi e, düşünüyorum diyorsunuz ama böyle e, dizlerinize de bir dizlik bağlamışsınız. Emeklediğiniz mevzularda diziniz parça, parçalanmış, yani emek verdiğiniz bir şey olmuş. Emeklemişsiniz, artık yürümeye geçmişsiniz, volta atıyorsunuz. Hane içerisinde düşündüğünüz şeylerde artık ben başarıyı elde ettim ya diyorsunuz. Gerçekten ben başarılı oldum. Emeklediğim her bir konunun mükafatını aldım ki artık yürümeye başladım. Volta atıyorum diyorsunuz. Resmen sırtınızdan kanatlarınız çıkmış. Sırtınızdan kanatlarınız çıkarken acı çekersiniz ama acılarınızın mükafatını alırsınız. Hepimiz bu dünyada acı çekmedik mi? Her acının bir dönüşümü vardır. Acı çektiğimiz yerde bir dönüşüm söz konusu olmuştur. İşte orada bir farklılaşma olur. Kendimizce farklılaşırız. Hayatımızdaki birçok şeyi farklılaştırırız. O yüzden sen de kendince bir şeyleri farklılaştıracaksın diyebilirim. Burada kara hindiba görülmüş arkadaşlar. Kara hindiba e, sudan etkilenmez ama bir üflemeye hemen dağılır pamukları. O yüzden e, burada diyorsunuz ki ben çok sert olaylara dimdik ayakta kaldım ama birinin bir üflemesi bile beni yerle bir edebiliyor diyebilirsiniz. Bazen işte diyoruz ya, e, bu aynı Pir Sultan Abdal'ın e, bir sözüne e, benzer. Yani dostum bir fiske gülü yaralar beni derler ya. Herkes ona taş atmış ama e, dostu ona gül atmış, o yaralamış. İşte aynı o mevzu gibidir sevgili dostlarım. Herkes size taş atarken dostunuzun sizin yüzünüze bir gül atması bile sizi yaralamış olabilir. En sevdiğiniz insandan duyacağınız küçük bir laf bile sizi incitmiş olabilir. İşte bu konuda biraz böyle e, diyorsunuz ki hani bu durumları biraz daha düzeltmek gerekir diyor e, tabağınızda. Şimdi şöyle bir de kartlarımıza devam edelim bakalım.
Kahve fincanını uzatıyorum. Neden? Çünkü e, olabildiğince yoruma dayalı şeyler söylemek istiyorum. O yüzden uzatıyorum. Aynı zamanda e, her bir sembolü yorumlamaya çalışıyorum. Kısa kısa yorumlamak bana göre değil çünkü e, sevgili dostlarım her bir sembolün iki üç anlamı olabiliyor ve hepsini de söylemek istiyorum. Çünkü kolektif bir açılım, eğer özel bir açılım olsa tabii ki daha farklı olabilir ama özel açılım biz yapmıyoruz sevgili dostlarım. Onu da söylemek istiyorum. Şöyle karıştırdık. Hmm, harikasınız. Çok güzel. İnciler, altınlar, altınlar havada uçuşuyor diyebilirim. Her şey her zaman göründüğü gibi değildir. Çok geçmeden her şeyin sizin en yüksek hayrınıza olduğunu fark edeceksiniz. Beklediğiniz bir anda şans sizinle olacak. Her şeye sahip olduğunuzu hissedeceksiniz. Çok hayırlı bir zaman içerisindesiniz. Ve burada diyor ki birisiyle karşı enerjili dolu, enerji dolu bir bağ hissedebilirsiniz. Ona güvenin çünkü enerji aldığınız insan doğru insandır diye düşünüyorum. Ona güvenin, hislerinizi ortaya çıkarın. Onun arkadaşlığını ve e, onun arkadaşlığı sizin için birçok nimeti önünüze getirebilir sevgili dostlarım. O yüzden her zaman herkese güvenilmez gibi hissetmeyin. Güvenilecek insanlar da elbette bizim için vardır. Hobilerinize yer verin. Hobiler sizin endişenizi ve sıkıntınızı uzaklaştırmaya yardımcı olur. Yani sizin için harika bir yoldur daha doğrusu. Ve bir yol haritası oluşturun ve hayatınızda hobilerinizi de dahil ettiğiniz günler olsun. Terazi burcu e, yetenekli bir burçtur aslına bakarsanız. Çok güzel şarkı söyler e, ve e, çok güzel hayalleri vardır. Onlar bile bir yetenektir. Ve burada korunduğunuzu düşünün. Hayrına olmayan şeylerden korunuyorsunuz. Size zarar veren şeyler e, şeylerden korunduğunuzu söyleyebilirim sizlere. Ve aynı zamanda ilerleyen zamanlarda önünüze birçok seçenek sunulacak. Bir şeye veya bir kişiye çok fazla odaklanıyor olabilirsiniz. Başka harika seçeneklerin de var olduğunu kendinizce görmeniz lazım. Yani birine tutulduk mu ona iyice tutuluyoruz ama diğer seçenekleri gözümüzün önüne getirmiyoruz. Çünkü terazi burcu böyledir. Yani bir şey onun için önemliyse hayatının merkezine koymayı çok iyi bilir. Fakat merkezine koyduğu yerde diğer şeyleri de kendini kapatır. Lütfen size diğer seçeneklerinizin var olduğunu şöyle bir görün bakalım. Son zamanlarda durgunluk hakim olabilir. Durgunluk yakında geçecek ama merak etmeyin. Bu dönemi kişisel gelişim için bir araç olarak kullanmaya başlayın. Çünkü enerjinizi yükseltmeniz için size bu verilen bir fırsat olmuş olabilir diyor burada. Ve aynı zamanda sağlık konuları çok önemli diyor. Bakın e, aynı şekilde sizlere tabağım, e, fincanımda da söyledim. Bakın burada da çıktı. Vücudunuza bakmak ve kararlı bir şekilde egzersiz yapmak ruhunuzu iyileştirecek ve hayatınıza daha fazla neşe getirecektir. Spor yapan insan kafası dingin insan oluyor. O yüzden spora yer verebilirsiniz hayatınıza. Tabii ki sağlık durumunuz ne kadar el verirse bu duruma.
e, sizin için iyi gelecektir diye düşünüyorum. Şöyle bir de sizin için üç tane kart seçeceğim. Bakalım bu üç karttan bir tanesini seçin bakalım. Hangi kartı seçtiğinizi de lütfen yazarsanız çok memnun olurum. Bakalım. Seçtiğiniz kart size işaret verecektir. Hangi kartı seçiyorsunuz? biri mi, iki mi, üçü mü? Şöyle bir bakın, odaklanın, durun bakalım. İlk kartı seçmiş olan dostlarım size diyor ki kendinle ve sevdiklerine barışma zamanıdır. Dağılmış ve paramparça hissettiğin zamanlar artık senin için sona erecek. Kendini tam bir ve bütün hissetme vaktidir. Barışmalar, kutlamalar ve dostluklarla yalnızlık hissinden kurtulacak. Her şey olması gerektiği gibi akışta şifalanarak iyileşeceksin diyor burada. Harika bir kart çıktı gerçekten. İkinci kartı seçmiş olan dostlarım, bolluk sizin için geliyor. Şansına çık, bolluğu çağır ve kucakla. Evinde tarçın tütsüle. Özellikle perşembe günleri bunu yapabilirsiniz. Perşembe günleri tarçın tütsüleyin, cumaya bağlayan gecedir. Bolluk bereket getirsin. Bollukta senin de payın olduğuna yürekten inan. Çünkü e, şöyle diyeyim bir kere. Yani bu bolluk bana geldi çünkü benim de payım vardı. Çünkü ben onun için çaba harcadım deyin. Bolluğu kucaklamaya gönüllü olun diyor burada. Üçüncü kartı seçmiş olan dostlarım ise sadakat sizin için çok önemli. Çünkü sadakat o yokken bile yanındaymış gibi sevgiyi korumaktan geçer. Güven duygunu diri tut. Emin olmadığın konular için huzurunu bozma. Akışta kal. Eğer e, emin olmadığın mevzular senin kafanı karıştırıyorsa onları bir unut. Onları bırak. İlerleyen zamanlarda onlar çözülür, merak etme. Bazı şeyleri biraz salmak lazım. Siz de salın, kafanızı rahatlatın. Her şey sizin için zaten ilerleyen zamanlarda akışta şifalanarak gelecektir diyor. Evet sevgili teraziler, yükselen teraziler, ay ve güneş burcu terazi olan dostlarım, çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. Yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan ve yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.